Herkese merhaba, ben Aynur. 58 yaşındayım ve 1977'den beri Almanya'nın Hamburg şehrinde yaşıyorum. Türkiye'de doğduğum için Türk mutfağını çok iyi biliyorum ve uzun yıllarda Almanya'da yaşadığım için Alman mutfağına da hakimim. Bilgilerimi başkalarıyla paylaşabilmek için özellikle Türk mutfağımızı Almanlara ve Almanya'da yaşayan Türk gençlerine tanıtabilmek amaçlı 2013 senesinde Meine Rezepte isimli Almanca YouTube kanalımı açtım ve tariflerimi videolu olarak herkesle paylaştım. Yoğun istek üzerine 2 sene sonra da Türkçe YouTube kanalım Aynur'un Yemek ve Pasta Tariflerini açtım. Ama benim içimde hep böyle bir yemek kitabı çıkarma isteği vardı. Almanya'da özellikle Almanlar Türk mutfağı denildiği zaman akıllarına ilk gelen şey döner. Ve Türk mutfağının sadece dönerden ibaret olmadığını, çok güzel, geleneksel, yöresel, lezzetli yemeklerimizin olduğunu gösterebilmek amaçlı bu Türkiye yemek kitabını çıkarttım. Ve kitap çok ilgi gördüğü için yayın evi bu kitabı Türkçe olarak da satışa sunmaya karar verdi ve Türkçe olarak da alabilirsiniz. Tarifler çok kolay. Hiç mutfağa girmemiş bile olsanız yapabileceğiniz tarifler. Ara sıra böyle size güzel tiyolar verdim. Malzemeleri hangi malzemelerle değiştirebileceğinize değindim. Umarım beğenirsiniz. Size şimdiden afiyet olsun diyorum.